Diğer evren nasıl bir yer acaba?
Uğur Böceği ve Kara Kedi yeniliyor. Shadow Moth bütün mucizeleri aldı.
Bunların bizden ne farkı var ki? Bunları da koyuyorlar, bize de koyuyorlar.
Buldular bizi dayıoğlu. Çabuk git.
Neyse yapacak bir şey yok. Hazır mısın kızım? Diğer evrenin amına koymaya gidiyoruz. Belki bu yolda başımıza çok kötü şeyler gelebilir. Belki de geri dönemeyiz. Ama ben hepinizi... Anladık, sus. Ay ne işlere düştük, ben bu hallere düşecek adam mıydım lan? Ah.
Gerçekten istemeyerek oldu. Yanlışlıkla yaptım bunu.
Ya Adrien bak kardeşim, senin şu an önünde dinozorların anasını ağlatmış varlık duruyor. Sen gelmişsin bana ne anlatıyorsun la bilsin.
Merak etme, Shadow Bot'u yenici... Ah ne oldu? Bilmiyorum, başım ağrıyor. Ya kızım belki regl olmuşsun.
Günaydınlar şekerim. Adres soracaktım da. Uğur Böceği ile Kara Kedi isimli iki tane çocuğu arıyorum da nerede bulabilirim?
Pardon dayıcım da az önce içimden çıktın galiba.
Oo, sana da günaydın şekerim.
Anlamıyorum şu Adrien Agreste'in de neyine düşüyorlar ya.
Kızım yakışıklı çocuk yani.
Sen ne anlarsın yakışıklılıktan Allah aşkına ya.
Yolda bir döner yiyelim dedik, millet taşlıyor bizi, birisine mi benzettiler? Oo canım benim, döndün mü ya? Kelebek gel oğlum gel, dövmeyeceğiz. Bak her zaman böyle diyorlar, gidiyorum sonra dövüyorlar beni. Gelmezsen gelmesen bilirsin. Bak mesela ben şu an gitmezsem sülalemde çok büyük bir artış olacak.
Ya Leydim bunlar deli mi amına koyayım, bir insan niye kendini kedi krizimlesin ya?
Günaydın şekerim.
Aa bir de sen vardın, bu kim?
Rüstem ben. Kelebek Rüstem.
Delinin teki bizi arıyormuş.
Şekerim şu an sana güçler vereceğim, sen de bizi kaçıracağım buradan, tamam mı? Tamam tamam, bendesin, sal kendini, tutacağım tutacağım. Ay elimden kaydı ya.
Sen başka bir evrenden mi geldim dedin?
Hay Allah'ıma şükür, anladı şu geri zekalı. Evet kızım evet. Buraya da geldim çünkü senin diğer evrendeki halin beni bir türlü sarmıyor. Diyorum kızım belki derdine bir çare buluruz, söyle. Bana saldırıyor. Diğerine söylüyorum, küfür ediyor bana.
Ve Kara Kedi çok iyi bir partner. Onunla çok iyi anlaşıyoruz. E bir de bizimkine bak.
Osman'ım nereye gidersin?
Elinin körüne giderim Safiye.
Şşt, sakin ol lan. Adrien Agreste? Asla hiçbir şey başaramayacağız. Meğersem patron bizi kandırıyormuş.
Bizim evrenin patronu benim kardeş. Selamünaleyküm. Bizim evrende vaziyet farklı gençler. Şimdi siz benimle işbirliği yapacağınız, sonra kaybedeceğiniz. Bu kadar basit. Ya ben nasıl bir kötü adam olmuşum bu evrende, hala aklım almıyor ya.
Dayı var ya, bu evrendeki kendini bir tanısan saf Lucifer'sın bak, inşaatçıların düşmanı. Ali ortalıkta fazla dolanma, git saklan. Şunu izle. Annemin telefonu mu lan o?
Zoruna gitmesin canım ama annen çok gerizekalı, neyse sen şunu izle.
Hiçbir şey bulamıyorum, kaybedeceğiz. Ya Leydim biz başrolüz artı da özel bölümdeyiz yani. Sence kaybedebilir miyiz? Hayır.
Sıra sende koçum. Çok teşekkürler benim minnoş kralım.
Ya kardeşim biz farklı evrenlerdeniz ama aynı memleketteniz yani. Kardeşiz biz. Niye kuruluyorsun ki sen bana?
Benim arkadaşım yok, onu ne yapacağız?
E oğlum Nino var ya.
Ya tamam da Nino halı sahaya falan bile gelmiyor. Yani adam yavşağın önde gideni.
Ya işte ben de o yavşakla takılıyorum bütün günü. Ne yapalım, elimizde olan bu bizim.
Benden kaçmak o kadar kolay mı lan? Diğer evrene gideyim, mucizeleri alayım, siz de görün. Ah!
Lan amına koyarım lan böyle işim ben, niye bunlar benim başıma geliyor ya?
Marinette bölümün son sahnesi. Gel bir kucaklaşalım da bitsin.